Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda gördüğünüz gibi Clash Royale oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar, şimdi diyor ki yok etmemiz lazım bunları. Ben bundan çekeceğim bir tane. Hemen. Hadi dal dal.
Şey lazım. Bu, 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 şey o ne onun adı?
Şimdi bunların hepsini dolmanını beklemem lazım. Can. Hadi bomba hadi. Öleceğiz. Yes, bir tane yaptık arkadaşlar. Şimdi bundan bir tane şöyle. Oh, ölmedi arkadaşlar. Şöyle ok atsın bu. Evet, şimdi kartlar. Şöyle. Hih! Hayır, olamaz olamaz. Hadi hadi hadi. Hadi bomba, hadi bomba. Ya ne yaptım ben? Arkadaşlar. Heh. Şu dev çıksın, dev gitsin dev. Dev dev dev. Heh, dev sen şuna git. Buna git buna. Evet. Şuna sen de. Evet arkadaşlar ve iki tane oldu.
O hak geliyor.
Evet arkadaşlar, yaptık. Maçı ben kazandım. İşte böyle. Bir arkadaşlar böyle gidiyor yani, güzel bir oyun arkadaşlar. Savaşalım arkadaşlar. İlk öncelikle kilidi açalım diyor. Açmaya başlıyoruz. Açacağız. üç, iki, bir ve aç. Evet, para geldi arkadaşlar. Bir tane daha açtık. Okçular geldi. Ve şövalye geldi. Ben bunu seviyorum arkadaşlar açıkçası. Ve oklar. Arkadaşlar oklar çok iyi aslında. Şimdi böyle geldi arkadaşlar. Şimdi buna basacağım. Görüyorsunuz. Yükselttim. Evet, şimdi savaşacağım. İlk öncelikle savaşıyoruz. Evet, başlıyoruz savaşmaya. Savunma öğreneceğiz arkadaşlar ilk öncelikle. Şimdi evet. Şunu atalım şunu.
Ya. Ama olmadı. Evet. Sen biraz buradan git. Yes. Evet arkadaşlar, çok iyi oldu şu an. Evet, bomba.
Allah biraz olamam.
Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar yapamadık. Ee, şimdi yine bir tane yapmamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Devle devam etmek istiyorum ben. Dev en azından yapabilir arkadaşlar. Şimdi devam. Koş. Şuradan okları buna yönlendirirsek daha iyi olacak düşünüyorum. Evet, devam etti arkadaşlar. Hadi hadi. Bomba atacağım. Evet, bir tane, iki tane yendik şu an arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hayır, oraya değil, buraya. Evet dev. Sen git hadi. Sen yaparsın bunu dev. Hadi. Hadi hadi. Hayır, oraya değil, buna. Hadi hadi hadi. Evet, bombamızı da atalım. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik. Çok iyi oldu ya. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.